Merhabalar, sizlere bu video Testo 860i termal kameramız ile Testo Smart App uygulamasının nasıl bağlanacağını anlatacağım. Bunun için cep telefonunuzun veya tabletinizin Android ise versiyonu 12 ve üstü, iOS ise yani Apple marka bir telefon kullanıyorsanız versiyonu 17 ve üstü, aynı zamanda Bluetooth'unuzun olması lazım ve versiyonu 4 ve üstü olması gerekiyor. Daha sonrasında yapacağımız ilk olarak cep telefonunuzun Wi-Fi'sini ve Bluetooth'unu açık olarak ayarlamanız gerekiyor. Testo Smart App uygulamamızı açacağız. Uygulamamızı ilk açtığınızda sizi şu ekran karşılayacak. Daha sonrasında cihazın tuşuna basıyoruz. Ve cihaz otomatik olarak cep telefonu uygulamasının tarafından tanınacak. Şu şekilde. Dikkat ederseniz Wi-Fi ayarlarına girip cihazı eşleştirmeye çalışmadık. Çünkü otomatik olarak tanıyor. Buradan evet lütfen bağlan dediğimizde yukarıda yeni cihaz bağlanıyor uyarısını görüyoruz. Birkaç saniye içerisinde bağlanacak. Evet, bağlandı. Şimdi yapmanız gereken termografi uygulamasına geçip buradan Testo termografi seçeneklerini görmeniz. Bağlantısı bu kadar basittir. Tekrar koparmak isterseniz de yine cihazın tuşuna uzun bastığınızda bağlantısı kapanacak.